Kardeşinle biriz, duruşumuz onurlu. Küllerinden doğan anka gibiyiz, umut dolu.
Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu Kadınlar Goalball 1. Lig 1. Devresi 21 Mayıs Çarşamba günü Erzurum'da başlıyor. Kulübümüzün fikstürünü sizlerle paylaşıyoruz. 21 Mayıs Çarşamba günü saat 11.40'ta 12 Şubat takımıyla ilk maçımıza çıkacağız. 22 Mayıs Perşembe günü saat 10'da Denizli Okul, saat 14.20'de Gören Kalplerle oynayacağız. 23 Mayıs Cuma günü saat 10.50'de Çankaya Belediyesi, 14.20'de Palandöken ve birinci devrenin kapanış maçında ise 24 Mayıs Cumartesi günü Isparta ile oynayacağız.
Kardeşinle biriz, duruşumuz onurlu. Küllerinden doğan anka gibiyiz, umut dolu.
Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu Kadınlar Goalball 1. Lig 1. Devresi 21 Mayıs Çarşamba günü Erzurum'da başlıyor. Kulübümüzün fikstürünü sizlerle paylaşıyoruz. 21 Mayıs Çarşamba günü saat 11.40'ta 12 Şubat takımıyla ilk maçımıza çıkacağız. 22 Mayıs Perşembe günü saat 10'da Denizli Okul, saat 14.20'de Gören Kalplerle oynayacağız. 23 Mayıs Cuma günü saat 10.50'de Çankaya Belediyesi, 14.20'de Palandöken ve birinci devrenin kapanış maçında ise 24 Mayıs Cumartesi günü Isparta ile oynayacağız.